Gerçekleştirirler ve çok severler. Karşılıksız, gururla. Babalık bir yolculuk gibi. Ömür biter ama yol hiç bitmez. Çünkü babaların hakkı ödenmez.
Evet, burası Kayseri Malatya arası gidiş istikametindeki Karahan Tüneli. Tünellerde görmüş olduğunuz gibi ışıklandırmalar var. Kısa farlarınızı yakabilirsiniz. Tünel içlerinde hız limitlerine uymamız gerekiyor. Acil durumlarda kullanmak için hizmet telefonları var. Öyle bir durumda telefonları kullanabilirsiniz. İki yönlü karayolları hariç bölünmüş yollardaki tünellerde, yani iki tane tünel varsa araç sollama yapabilirsiniz. Ancak iki yönlü karayollarındaki tünellerde araç sollanmaz. Görmüş olduğunuz gibi tünelimizde yolcumuz devam ediyor. Azami hız limitleri belirlenmiş vaziyette. 70 km hızla gidin diyor. Tünelden çıkıyoruz.